Merhaba, hoş geldin. Üzerinde yaşadığımız dünya gezegeni var olduğundan beri yeryüzü şekillerinden üzerindeki canlılara kadar sürekli değişti. Milyonlarca yıl içerisinde sayamayacağımız kadar çok canlı türü bu dünyada yaşadı ve bir şekilde yok oldu. Bu videoda nesli tükenmiş olan, günümüz fillerine görünüm olarak biraz benzeyen bir hayvan türünden bahsedeceğim. Anlatacağım canlının adı Gomphotherium. Adını söylemesi ve adının akılda kalması biraz zor ama görünüşüyle kolay kolay unutulmayacak bir hayvan türü. O zaman gelin Gomphotherium nasıl bir canlıymış hep birlikte bakalım. İyi seyirler. Gomphotherium dinozorlardan milyonlarca yıl sonra yaşamış bir hayvan türüdür. Ama günümüzden de milyonlarca yıl önce yaşamış bir türdür. Erken miyosen ve pliyosen dönemleri arasında yaşamıştır. Yani yaşadığı dönem aşağı yukarı günümüzden 23 milyon ile 5 milyon yıl öncesine denk gelmektedir. Gomphotherium'dan geriye kalan kemik ve fosiller tarihte ilk kez Alman entomolog Karl Hermann Conrad Burmeister tarafından 1837 yılında tanımlanmış ve keşfedilmiştir. Gomphotherium hortumlu memelilerdendi. Bacaklarının üzerinde duruyor ve hareket ediyordu. Ayaklarında dörder tane parmağı vardı. Hortuma ve kuyruğa sahipti. Boyut olarak 3 metre yüksekliğindeydi. Ağırlığı ise 4-5 ton olabiliyordu. Karada yaşayan bir canlıya göre oldukça büyüktü. Gomphotherium görünüm olarak günümüz fillerine biraz benziyordu. En belirgin farkı hem üst hem de alt çenesinde ikişer tane olmak üzere toplamda 4 tane dişinin olmasıydı. Üst çenesindeki dişleri alt çenesindeki dişlerine göre biraz daha büyük ve uzundu. Gomphotherium'un kafası günümüz fillerinin kafasından biraz daha alçaktaydı ve uzundu. Bu da Gomphotherium'un hortumunun günümüz fillerinin hortumlarından daha kısa olduğu anlamına geliyor. Gomphotherium'un kulakları günümüz fillerinin kulaklarına benziyordu ve küçüktü. Gomphotherium otçul canlılardandı. Bitkilerle besleniyordu. Bataklık ve göl kenarlarında yaşadığı tahmin edilen bu canlı muhtemelen kürek şeklindeki dişlerini kullanarak çamurdaki sucul bitkileri çıkarıyor ve bu bitkilerle besleniyordu. Otçul olmasından dolayı tehlikeli değildi. Fakat tehlike anında kendisini savunabilmek için muhtemelen çenesindeki büyük ve keskin dişlerini kullanıyordu. Gomphotherium'un ilk kez Afrika kıtasında ortaya çıktığı, Buradan Avrasya'ya göç ettiği ve oradan da Asya, Avrupa ve Amerika'ya yayıldığı tahmin edilmektedir. Sonuç olarak günümüzdeki fillere benzeyen Gomphotherium adındaki hayvan türü günümüzden milyonlarca yıl önce pek çok kıtada yaşamıştı. Günümüzde Türkiye'de de bu canlıya ait kemik ve fosiller bulunmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.